PIR dedektör artı bizim devremiz. Mutfakta kullanımı kolay bir lamba haline geldi. İş yaparken dedektörün gözü hep gördüğü için ışık yanıyor. Trimpotlarla ayarlanan süre sonunda ışık ikinci kademeye düşüyor. Bu kademeler de menüsünden girip EPROM'una kaydedilebiliyor trimpotları vasıtasıyla. Şu an ikinci kademeye düştü. Şu an bir zaman daha var diğer trimpottan lambanın komple sönme zamanı ayarlanıyor. Biraz daha beklersek, hareketsiz kalırsak komple sönecek. Ve sönmeler ve yanmalar soft start oluyor. Şu an görür görmez direkt son ışıkla yanacak. Görme mesafesi sensöre göre değişiyor. Bu DSC'nin bir sensörü. Alarmlarda kullanılıyor. Kabı burada. Şöyle bir şey. Şimdi onu takacağız. Üzerine bir tuş koyduk. Şu tuşumuz. Buna basılı tutunca bir kere kırpıyor menüye girdiğinde. Ayar menüsü bu. Sönüyor. Sonra trimpotlara göre kendine ayarlanmasını sağlıyor. Yaklaşık 10 saniye bastığımızda komple sönüyor. Sonra tekrar yanıyor. Şu anda trimpotlara göre ayar yapacağız. Butona basılı tutmak menüye girip çıkmayı sağlıyor. Basılı tutmak 10 saniye. Mesela bu en düşük yanmasını istediğimiz ışık. En düşüğü ayarladık. Örneğin şu. Sonra butona bir kere basıyoruz. Bu da en yüksek ışık. Bunu da mesela böyle ayarlıyoruz. Sonra bakın en düşük, en yüksek, en düşük, en yüksek. Şu an basılı tutuyoruz. 3 defa flash yapacak lambamız. Son sürat. Ondan sonra bunları hafızaya kaydetmiş olacak. Ve sonrasında trimpotlar tekrar evet yaptı. Zaman ayarı işlevine dönmüş olacak. Yani şu tripodu ben yarımda kullanıyorum. Yaklaşık 15 saniye. Bu da 5 saniye gibi kısa bir süre. Yani sağdaki ilk zaman, yani fotosel görmediği zamandan itibaren saymaya başlayan 5 saniye gibi kısa bir süre. Şu led fotoselin LED'i, yani o söndüğü andan itibaren sayan zaman sağdaki tripod şu yani. Bundan sonra şu an saydığı zamansa komple kapanma zamanı. O da soldaki tripod'dan ayarlanıyor. Tripodların işlevleri ayarlarda farklı. EPROM'lara kayıt için dim ayarı, yani PWM'ini ayarlıyor. Normalde ise zaman ayarı olarak kullanılıyor. 12F675 ile gerçekleştirdik projeyi. Kendi evimde kullanıyorum. Çok başarılı oldu. Lamba olarak da şerit güzel bir led bulduk. Floresan şeklinde. Şu şekilde burayı çok hoş aydınlatıyor.
Kabını da taktığımızda şöyle hoş bir görünüm olacak. Daha takalım. İşte bu.